Başladı. Vallahi başladı. Ses yapmayın lan! Evet beyler, selamun aleyküm. Bugün korku videosu çekeceğim. Korku oyunu. Ama benim korku oyunları bulma konusundaki beceriksizliğimi biliyorsunuz. O yüzden bugün ne yapacağım abi? ChatGPT diye bir teknoloji çıkmış abi. Çıkmış. Aman kodum, daha yeni haber oluyor. Bak şimdi. Bana itici itici nokta o'dan korku oyunu öner. Videosunu çekeceğim. <laughs> Yazamıyorum.
Amına koydumun gavatı seni. Kişiliksiz orospu çocuğu, yalancı pezevenk.
Oğlum ne kadar samimi adamım ya. Bak, video çekeceğim oyunu videonun ortasında buluyorum. Neyse. The Shopping List. Bakalım nasıl bir oyunmuş ya. İnşallah korkutur. The e, klavye kullan... Shopping <laughs> Shopping List. Tamam. Aha, bulduk. Download now.
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun ibne.
Love Poly. Ananı sikeyim, Love Poly. Bu değil, bu değil. Bok gibi bu. Kanka bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
What the hell?
Bu ne oğlum? Ay senin anan. Senin karını çocuğunu ço- Beyler vallahi buldum. Vallahi buldum. Vallahi bir tane. Evet beyler, bir tane oyun buldum. Hadi bakalım, inşallah güzeldir. Don't hit this knife. Tamam, vurma diyorsa vurmayacağız dayı. Bakalım bakalım. Bu ne lan? E S C'ye basınca bu niye gidiyor lan?
Hell, oh my.
Ya bir... Siz benim sesimi duyuyorsunuz mu? <laughs> Dur bakalım dur. Bıçak, bıçak kovalıyor, oyuna baksana. Ya bu ne biçim bir korku oyunu Allah aşkına ya. Abi yok ben bulamıyorum. Yok abi ben oyun falan bulamıyorum abi. Nefret ediyorum bu hayattan. Bu hayatın da amına koyayım. Senin de amına.
Amına koyayım bu hayatın da amına koyayım lan.
Hmm. Oğlum indiriyoruz da inşallah virüs bulaşmaz amına. Bakak iniyor inşallah. Güzel bir şeydir ya. Yeter ya. Orospu çocuğu ya. Adam ses efektine yirmi beş dolar istiyor. Aha oğlum güzel bir oyuna benziyor ya. Beyler vallahi güzelse oynarız biliyoruz mu? Oha oha. E arkadaşlar siz nasılsınız bu arada? Hiç konuşamıyoruz, soramıyorum. Şimdi size soracağım nasılsın diye. Sizden diyeceksin ki iyiyim. Bok iyisin oğlum. Bok iyisin.
Bok iyisin aslında. Bok iyisin oğlum, bok iyisin. Dur ben sana
Bana koyarım seni sikerim. Ananı sikeyim. Adam aşağı düştü.
Orospu çocukluğu yapmayın.
Lan kepazeliktir, Ebu Cehilliktir amına. <laughs> İndi de ben bunu nasıl çalıştıracağım? Reis. Ben yakın bir zamanda intihar edebilirim. Ölüm haberimi alırsanız şaşırmayın amına. Bu ne yani? Şimdi oyun, video yok, bir şey yok. Ben ne bileyim senin e, Ermeni olmadığını. Bir dolar istiyor. Ulan şerefsizin çocuğu. Sen bu oyuna bir dolar bile masraf yapmamışsın, gelmiş buradan bir dolar istiyorsun. Senin senin çoluğunu çocuğunu s- Heh. Aha. Dayı şeytani ritüel var bu oyun. Oğlum ben burada çadırın içinde yatıyorum bak. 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 Bana diyorsunuz iki dolarlık M D'ye korku. Oğlum ben çadırın içinde yatıyorum bak. Bak.
Param yok orospu. Para olsa da vermem. Bak olsa da yemin ederim vermem size. Hakkım haram zıkkım olsun.
I'm Steve.
I
I'm Steve.
I here.
I'm Steve. E
Here. I.
I'm Steve.